Buyurun efendim, odanız burası. Size balayı suitini ayırdık.
Ya bu defa ben gözyaşlarımı tutamayacağım birader. Gerçekten çok güzel bir yatakmış. Bizim bütün sülale sığar buna ya.
Efendim burada da kasamız var. Değerli eşyalarınızı burada saklayabilirsiniz.
Ya boş ver, biz devlet memuruyuz. Kapat orayı, kapat. Bizim değerli eşyamız falan yok. Varımız yoğumuz birkaç lira maaşımız var, o kadar yani.
Peki efendim.
Oraya da kullanmayız yani. Anlatabildim mi?
Efendim burada da bornozlarımız bulunmakta.
Hı hı.
Otelimizin spa hizmetlerinin bulunduğu kataloğumuz da yan tarafınızda. Dilerseniz aşağı inip hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz.
Allah razı olsun her şey için. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Memleket nere?
Lüleburgaz efendim.
Lüleburgaz. Lüleburgaz. Olsun. Olsun yani hani şeyden dolayı değil.
Ay! Erman! Ay şu minicik şeylere bak. Erman! Erman şu minnak şeylere bak.
<coughs> Abiyeciğim kurban olayım, sakın onların bir tanesini açayım falan değil mi? Dünyanın parasıdır. Bak burada fiyat listesi var, sakın. Sen ne yapıyorsun? Sakın onları elleme.
Erman salondaki üniteye koyacağım lütfen.
Allah Allah.
Şunlara bak. Ay. Şu çiçekleri bir şey yapmışlar.
Yani ona biraz dur.
Erman, bunlar vallahi bak koymuşsunuz buraya. Ne vazo ne bir şey. Hiç bunlara vallahi dikkat ettiğiniz de yok. Ay, görüyor musun Erman?
Abiyeciğim, abiyeciğim, abiyeciğim.
Ermancık, Ermancık.
Hı. Ne yaptık, tamam mı yani her şey?
Tamam evet.
O zaman şey yapmayalım, çok fazla şey yapmayalım. Sen ne bekliyorsun ya? Onu anlamadık biz.
Erman.
Hı.
<clears throat> Erman televizyonda seyretmedin mi? Odaya getirdikleri zaman bahşiş alırlar. Bahşiş ver.
Ne yaptı ki ben o kadar?
Erman, burada bari biraz yontun.
Ha ya niye? Allah Allah. Olur mu ya? Peki verelim bakalım. Buyurun.
Sağ olun efendim. Eğer başka bir ihtiyacınız olursa...
Tamam, rolünü büyütme. Hadi hadi ayakkabıları bırak.
Peki ayakkabılarınız.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Hadi Allah'a emanet.
İyi istirahatler.
Eyvallah. Hadi. Selam verdik, borçlu çıktı. Hiç hak etmediği bir paradır ha. Haram ederim bak şimdi.
Erman lütfen bak onlar da insan, çiçekleri bak böyle unutmuşlar, görüyor musun? Hata yapabiliyorlar.
Kız biz eğer eğer biz arkasından bağırmasaydık çantaları çalıyordu. Sen ne konuşuyorsun daha iyi insanmış falan. Ben şuranın perdesine bir bakayım. Öyle olmaz yani, sen beni seyredemezsin.
Erman. Şunları da koyayım. Erman gel yatağın üstünde dönek. Erman gel burada dönek. Ay Erman.
Ne? Erman, Erman. on altı tane Erman dermanı verdin. Yeter ya. Hadi giyek giyek şunları da çıkalım.
Erman sen oradan başla ben buradan. Şöyle kendimizi döndürek.
İnanır mısın abiye bu sefer zevkten geliyor vallahi.
Erman. Suya bak. Erman gel. Başın mı dönüyor, ne oluyor?
Yapamam yani, öyle diyeyim ben. Gelmek istemiyorum.
Erman lütfen.
Abiyeciğim ısrar etme, insanlar bakıyor.
Erman gelir misin şuraya?
Hayatım hayır diyorum sana. Sen ne ana o kadar adam işiyor içine ya. Benim ne işim var burada?
Erman burada ne kadar ayıp. Öyle bir şey olduğu zaman böyle kırmızı kırmızı şeyler çıkıyor. Kimse yapmaz öyle şey.
Ama bak mavi olur mesela, yemyeşil olmuş. Gel oturalım, boş ver, gel gel. Bak millet bakıyor, gel.
Erman lütfen şu havuza girer misin? Lütfen.
Kızım ben girince sen ne yapacaksın? Soyundurmam seni. Geç bu tarafa gel. Gel ya, gel otur. Selamun aleyküm. Yoruldum ya.
Erman.
Evet.
Hadi üstünü çıkar da havuza gir.
Hemen gelir gelmez mi? Sen oradan işaret yapıyorsun. Biraz başım dönüyor. Aşağıda kavga ettim abi. Zaten bir şey yiyip içmedim yani. Hem insanlar var biraz dağılsınlar. Şu, şu ayaklarını kapat bak, arkadan erkekler var. Kapat ayaklarını. Bir problem mi var? Bir problem mi var? Ne bakıyorsunuz? Allah Allah.
Erman lütfen. Tatile geldik, zehir etme.
Ya tamam tamam girerim şimdi. Sen gelme. Sen gelme. Mayon var mı altında?
Erman lütfen.
Mayon var mı altında?
Var.
Tamam. Ben bir bakayım geleyim o zaman.
Erman çıkar üstünü, hadi gir artık.
Ya çıkarırım dur hemen. Hadi hadi deyip bir şey yapma. Allah Allah. Çok soğuk burası, çok soğuk. Benim başım dönüyor soğuk. Ha buraya güzel güzel bakın.
Kaymayayım da şeyde. Yeter yeter. Bu kadar yeter. Yoruldum. Çok yüzemem ben yani. Yoruldum ya.
Erman ıslanmadın bile.
Nasıl ıslanmadım? Ayaklarım görmüyor mu kızım? Bu ne? Bu su değil mi? Ne bu? Allah Allah.
Erman lütfen girer misin şuraya adam gibi?
Kızım ben yüzme bilmiyorum. Allah Allah.
Erman sen on sekiz sene boyunca... Erman, Kumburgaz'da da aynı şey yapıyordun. Giriyordun buralarına kadar, sonra da ben girdim girdim diyordun. Tuzdan gözüm yandı diyordun.
Ne yapayım öğrenemedim yani bu yaşıma kadar. Anla.
Ay bize mi bu?
Paralı mı bu?
Hayır efendim, otelimize ikramı.
Alles inclusive. Tam pansiyon, teşekkür ederiz.
Sağ ol, Allah razı olsun. Kesenize bin bir bereket.
Erman, fotoğrafçı görürsek ne olur fotoğraf çekinelim. Ben büfeye koyacağım lütfen, salondaki üniteye ne olursun.
Bardağa giderken çalalım mı kız? Olmaz değil mi?
Hayır Erman, bunları alırız. Erman Seval olaydı çatır çatır çatlamıştı.
Arkadaş süsü yedim ya. Her yerine bir şey yapmışlar. Yalnız o çürükten bahsetme bana. Ama Gökhan'dan Allah razı olsun. Bak ben hayatımda gördüm gördüm böyle bir delikanlı görmedim. Bak bütün bu imkanları bize sağlayan onlar aslında değil mi?
Evet Erman.
Vallahi bravo. Vallahi.
Bakar mısınız?
Buyurun hanımefendi.
Siz yüzme mi öğretiyorsunuz?
Evet, ben buranın yüzme eğitmeniyim.
Yüzme eğitmeni. Benim beyim de yüzme bilmiyor da ona yüzme öğretebilir misiniz?
Tabii ki.
Tabisi.
Yavaş yavaş dikkat ederek ortaya doğru gelin.
Yavaş yavaş dikkat ederek ortaya doğru geleceğim ben. Senin için yapıyorum yani sadece. Ayaklarımı değdirtiyorum. Bakıyorum. Evet boy güzel. Bir hamle yapmak istiyorum müsaade edersin. Gördüğüm kadarıyla. Çünkü biz inşaatlarda yüzüyorduk. Hocam yani paramız olmadı bir havuza girmeye. Bir hareket yapmak istiyorum.
Sakin, sakin olun.
Tamam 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 tamam. Bu kadar iyi, bu kadar iyi. Tamam yeter hocam yeter. Bu bak bu çok güzel değil mi? Aferin sağ ol. Bu kadar diyorum ben. Hemen aşağı iniyorum ve yüzmeyi bırakıyorum. Tamam mı hocam? Hadi bakalım.
Su korkunuzu yendiniz. Yanıma doğru gelirseniz yüzmeye devam edebiliriz ve daha rahat yüzebilirsiniz.
Bak sana bir şey söyleyebilir miyim? Bak benim hanımımın yanında böyle hareket yaparak ona bakarak konuşma, benimle konuş. Sen yüzme mi diyorsun? Sen bu bileği görüyor musun? Bu bileği görüyor musun? Ben var ya çok adam diyordum bak onu söyleyeyim. Yüzme yüzmede de korkmam Allah'a şükür. Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmam. Sadece acemiyim.
Lan donum düştü lan, bir dakika. Lan oğlum sen ne yapıyorsun? Beni mi istiyorsun? Benden mi bir şey yapacaksın? Ne demek yani sakin ol yanıma? Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Olmuyor diyorum oğlum ya. Hadi çıkalım ya. Boyu geçtik. Allah belanızı vermesin. Abi ip ip getir oradan hadi.
Hayır Erman lütfen. Lütfen devam et derse.
Hadi gelin gelin. Yakalayın beni hadi.
Uh, uh. Lan ben sana soracağım bak. Şuradan bir çıkayım. Ben sana soracağım. Tut lan ayağımdan tut. Ayağımdan tut lan. Oğlum gel sen böyle. Öğrenemedim gel gel. Gelsene lan. Gelsene lan. Öldürürüm lan seni. Bak şurası boyu geçmiyor. Seni öldürürüm. Köpek. Çıkalım bu otelden ya ben gidiyorum ya. Hadi. Ya gel elimi tut gel.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.